Değerli izleyenler, şeker hastası yakını olanlar bu rahatsızlığın hayat boyu özen gerektirdiğini çok iyi bilirler. Yaşam kalitesini derinden etkileyen şeker hastalığı için bir girişimcimiz etkili bir yol bulmuş. Eğer fikrine yatırım bulursa insüline bağlı şeker sorunu yaşayan hastaların konforunu arttıracağını iddia ediyor. İzliyoruz.
Merhabalar, e, ismim Cüneyt Getizmen. Yarışmaya Mersin'den katılıyorum. Preston Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Yeniden yapılandırma süreç uzmanıyım. E, yaklaşık yirmi yıldan beri e, Türk tıbbı hizmetini içerisindeydim. Son iki seneden beri kendi şirketimi kurdum ve kendi şirketim üzerinde ilerlemeye devam ediyorum. E, yirmi yıllık meslek yaşantımda e, metabolitik hastalıklar üzerine çalıştım. Ee, Türkiye'de işletmenin farklı alanları olduğu için e, Amerikan üniversitelerinde daha farklı. Her branşa müdahale edebiliyoruz. Eksiklikleri fark edip pozitif yönleri e, bulmaya çalışıyoruz. Şimdi dünyada e, tip bir diyabetli hastalara yönelik bir çalışmamız var. Bildiğiniz üzere bu insanların vücutlarında insülin yoktur ve dışarıdan bir şekilde takviyeyle hayatta kalmaktadırlar. Bu insanlarda insülin olmadığı zaman hipoglisemik gibi ataklara girip e, ölümle neticelenen <coughs> beyin sakatlanması, e, felçlerle karşılaşan istenmeyen durumlarla söz konusuyuz. E, ve bunun gelişimi dünyada çok hızlı, bilinen bir tedavisi yok. Sadece kontrol altına alınabilirse hem ülkelerin hem insanların maddi alanda e, kayıpları düşmeye başlıyor. E, bunun için de E, aslında bir filmimiz vardı, e, onu oynatmak isterdim ama e, şimdi e, bilmiyorum ailemizde hiç tip bir diyabetlimiz var mı? Bunlar işte günde e, en az on kez insülin vurulmak zorundalar. Sabah kahvaltıda, akşam yemeklerinde, gece saat üçte bunlar uyandırılmakta, bunların hipoglisemiye girip girmedikleri kontrol edilmekte. Sabah uyandıklarında ölçüm yapılmakta. Ee, kısacası altı aylık bir kısa altı aylık bir süre içerisinde bir çöp kovasını dolduracak kadar enjeksiyon yapılıyor bu hastalar.
Peki siz ne yapıyorsunuz da bunlar olmuyor?
Biz bu enjeksiyonları birinci derecede e, on ikide bire düşürüyoruz. E, altı yaşındaki bir çocuğu düşünmenizi istiyorum. Günde yedi sekiz enjeksiyon, dört enjeksiyon yapılmak yerine üç günde bir enjeksiyon. Hatta ona enjeksiyon da diyemiyoruz çünkü o enjeksiyonu e, filmi izletebilseydik orada e, enjeksiyon farkını görebilecektik. E,
Burada yazan şimdi burada bir marka yazıyor. Bu siz mi? Bu sizin markanız mı bu?
Evet, Türkiye'de bizim markamızdır Wilcare. Ee, klasik tedaviler bildiğiniz üzere şu tür kalemlere, şu tür iğne uçları takılarak.
Sağlık Bakanlığı onaylı mı?
Efendim?
Sağlık Bakanlığı onayı var mı?
Hangisinin efendim?
Yani sizin enjeksiyonu.
Bu cihaz.
Evet.
Öyle mi?
Bizim şu anda geliştirmiş olduğumuz yapay pankreas dediğimiz, yani insülini tıpkı insan pankreası gibi yavaş yavaş vücuda salınarak veren bir sistem.
Film oynuyor bu arada.
Aynı zamanda bu sisteme göre farkı da kalem tedavileri birden göllendirme yaptığı için insülini cilt altında, emilimi geciktiği için yüzde yirmi iki başarıda kalıyorlar tedavide. Bu cihaz ise yüzde doksan sekiz net başarı sağlıyor.
Şu anda piyasada satılıyor mu?
Dünya piyasasında sadece altı firma bunu satıyor. Ee, bu firmalar dünyanın ileri gelen önde çok uluslu şirketleri. Fakat eksik bıraktıkları yönler var.
Siz piyasada satıyor musunuz şu anda Türkiye'de?
Şu an bakanlığa ürünüm kayıtlıdır. Şu an satışa geçebilirim. Geri ödemesi var. Devletimiz üç bin beş yüz lira on altı kuruş, üç bin beş yüz lira e, cihaz başına geri ödeme yapıyor. Şu görmüş olduğunuz seti ve insülini kullanacağımız rezervuarına iki nokta elli dört T L, yedi nokta yirmi T L ödeme yapıyor. Şimdi bunlar hepsi ithal ve dışarıdan gelen malzemeler. Biz bunu e, üzerindeki mekanizmaya bir mekanizma daha ekleyerek glukagonu da birlikte verebileceğiz. Yani şu hale getireceğiz.
Sonuç, yani şu anda Türkiye'de satılmıyor değil mi bu ürün?
Şu an satabilirim.
Sonuç şu anda Türkiye'de satılmıyor değil mi?
Şu an satmıyorum efendim.
Ha, evet.
Ya, satmama sebebim de şu, e, bunu bir projelendirdikten sonra e, bu sosyal bir projedir. Türkiye yüzde yüz bu konuda dışa bağımlıdır ve bu çalışmalarla Türkiye'yi dışa bağımlılıktan kurtaracağız.
Peki bunu Türkiye'de biz üretebilir miyiz?
Çok basit bir şekilde efendim. Yani şu anda e, plastik enjeksiyon bölümümüz var zaten. E, içerisinde çok akıllı bir e, kontrol unit yok. E, şu an Quad dört işlemci bile bunun yüzlerce kat gelişmişidir. İçerisinde sadece basit bir timer mekanizması var.
Sağlık Bakanlığı'nın fonları yok mu bununla alakalı?
Şimdi ben çok paylaşmak istemiyorum. Çünkü bu sistem bir e, Amerikalı bir meslektaşımla yarışıyoruz şu anda.
Know-how.
O kendi ülkesinde bunu hayata geçirmeye çalışıyor. Ben kendi ülkemde, hangisinin ülkesi kazanırsa, yani bu proje aslında benim değil, bu ülkenin projesidir.
Peki benim anlamadığım konu şu. Şimdi yabancı bir marka gibi Wilcare falan.
Evet.
Ama bu sizin değil mi? Size, size ait.
Evet. Evet. Evet.
Yani bunu siz yarattınız.
Evet.
Böyle bir marka dünyada yok.
Dünyada bir marka var ama Türkiye'de te, biz tescilledik.
Bizim adımıza tescillidir.
Bir dakika, dünyada
Nasıl yani? Nasıl yani?
on yıllık korumaya aldık.
Wilcare diye bir marka var mı?
Dünyada Wilcare diye bir marka var.
Peki o başkası aynı konuda mı?
Aynı konuda.
Evet, Kore'de, ama onlarda da mesela bu yok. Bu var ama ben şimdi onların bu sistemini kullanmayacağım.
Pa- çok çok pardon, anlayamadım. Bu var, Kore'de bu var. O ne demek? Ben bunu anlamadım.
Şimdi efendim bu Kore'de var. Yapay pankreas var.
Evet.
Ve Wilcare ismiyle var.
Ülke.
Biz de Türkiye'de Wilcare ismiyle aynı yapay pankreası üzerine ek bir modül yapacağız. Bu yetersiz bir cihaz.
Peki niye Wilcare? Bir dakika, niye Wilcare'desin? Başka marka al.
Niye başka marka?
Çünkü tesadüfen,
Niye adamın ismini kopya ediyorsunuz? Pardon, niye adamın ismini kopya ediyorsunuz?
bir saniye efendim, biz kopya etmedik.
Kim? Ne demek yani?
Birinci derecede biz aldık bu ismi. Ama bunu çıkartmıştık. Sonra bir baktık ki onlarda bunlar da bu da var.
Ne olur mu böyle?
Önce çıkartan bunlar, sonra onlar almıştı.
İlk yapan kim? İlk marka başvurusunu yapan kim?
Wilcare markası sahibi.
Uluslararası. Kore'den önce sen siz başvuruyorsunuz.
Tabii.
Kore bizi taklit etmiş anladığım kadarıyla.
Tabii.
Peki ama Kore üretiyor ve şu anda Kore satıyor.
E, ama burada ben de bunu satıyorum efendim.
Piyasada ürünü satıyor diyorsunuz. Ha, satıyorsunuz.
Evet. Şu anda ulusal depolarımızda, eczacılarımızın hizmetinde ürünümüz.
Peki Koreli Wilcare'in Türkiye'de o zaman tescili yok önce siz yaptığınıza göre
Evet.
Tabii.
de. O yüzden da, yani sizin tarafınızda lehinize duruyor Türkiye için tabii bu.
Evet. Tabii. Türkiye'nin markasıdır Wilcare.
Ya ben bir soru sorabilir miyim? Yani e, Koreli Wilcare markasının sahibi Türkiye'de bir ticari işletmesi var mı veya e, herhangi bir e, distribütörü var mı?
Tabii efendim. Hayır yok. Hayır yok. Bunun içinde e, hayır yok. Bunlarla biz e, yazıştık ve bunlar bizden markayı satın almak istediler. Biz hayır dedik. Biz kendimiz ilerleyeceğiz bu konuda dedik. E, ondan sonra ben onların bir cihazını elime geçirdim. Bu cihazla ilgili çalışmalar yaptım. Bu sadece sizin görselliği size gösterebilmek amacıyla getirilmiştir. Bunun yanına şöyle bir mekanizma daha gelecek. Çiftleyeceğiz mekanizmayı. İlgili slaytı alabilirsem.
Şu elinizdeki makine sizin mi Koreli'nin mi? Şu.
Şu an bu Kore'nin.
Ha.
Bu Kore'nin efendim. Ama bunu yapmak bizim için çok zor bir şey değil. üç D yazıcılarımız var. Ama bunlar da eksiktir. Bakın neden eksik olduğunu şöyle anlatmaya çalışacağım. Şimdi düşünün, bir çocuğunuz var, sabah okula gitti ve tip bir diyabetli ve yanındaki arkadaşından bir parça çikolata ısırdı, hipoglisemiye girdi, yere düştü. Şimdi bu cihaz ne yapabilir? Bu cihaz orada insülin vermekle onu daha da, evet, bir öncekine, bir öncekine rica edeyim.
Ekrana geldi. Dediğiniz ekrana geldi. Dinleyelim.
Şu, şu anda ekrandaki o yazılımlar var ya, şu yüzler.
Evet. Evet.
Bunlar Koreli'nin mi sizin mi bunlar? Şu, şu görseller.
Hayır, onlar Korelilerin de değil.
Kimin?
Ben burada görselleştirebilmek için değişik değişik markaların değişik değişik bölümlerini aldım. Yani şu anda benim birleştirdiğim sistemi dünyada birleştirebilen kimse yok.
Birleştirdiğim sistem şudur. İnsülin hipoglisemiye girmiş bir çocukta, yere düşmüş bir çocukta, acil yardım bekleyen, yüz on iki bekleyen bir çocukta e, durdurulması gereken bir konudur, konudur. Bu makinalara müdahale edilmiyor, bu vermeye devam ediyor o çocuğa. Belki daha da kötü bir duruma sokuyor. Bizim sistemimizde ikinci mekanizmayı görebiliyor musunuz altta efendim?
Gördük, evet.
İkinci mekanizmada glukagon mekanizması var. Şu anda glukagon mekanizmasına sahip dünyada bir firma var. Hem insülin hem glukagon salgılayan. Şimdi efendim?
İkisini bir araya getirmiş. İkisini bir araya getirmiş.
Evet. Çünkü o düşme anında glukagon devreye giriyor. Otomatik olarak belli bir doz yapabiliyor. Ama o doz herkese uymayabiliyor.
Evet.
Biri üç ünite alabilir, birine beş ünite gerekebilir. Şimdi biz ne yaptık? Birincisi bu cihazda eksik olan bir parçayı tamamladık. Aynı üniteyi çift ünite yapıp yan yana koyduğumuz zaman buraya da glukagon, buraya da insülin koyarsak olay bitiyor zaten. Bu da yetmiyor. Çocuk düştü, haber geldi aileye.
Evet.
Aile koşturmaya başlayacak. Ee, ambulans gelecek, beş dakika sürecek. Belki beyin zarar görecek o işte. Uzaktan müdahale edilmesi gerekiyor. Biz sistemimize yaklaşık olarak iki buçuk dolarlık bir e, M to M, yani sim kart ekleyerek cihazı istediğimiz ortama alabiliyoruz yönetimini.
Evet.
Yani cihaz burada soğuk hava frigo kargolarını biliyorsunuz. İçerideki sıcaklık düştüğü zaman alarm vermeye başlıyor. Cihazın üzerine bir çok basit elektrosensör takıyoruz.
Evet.
Bir çip takacaksınız.
yirmi dört saat hastayı monitörize ediyoruz. Bunlar çok basit maliyetler, birer dolarlık maliyetler.
Evet.
yirmi dört saat boyunca sürekli kan şekerini izleyebiliyoruz. Sisteme basit bir kontrol yazılımı eklediğimiz zaman kırkın altına düştüğü zaman hemen aileye haber veriyor. Aynı zamanda bunlar M to M data iletişim ortamında olduğu için doktorunun da bilgisayarına veya cep telefonunda anında haber gidiyor.
Bu arada yani bu anlattıklarınız hepsi çok güzel.
Evet.
İyi bir mühendissiniz. Ama sanırım ben de tüm jüri üyeleri de biraz kafamız karıştı.
Baya karıştı.
Ee, aslında
Bayağı karıştı. Niye? Karıştıran da suçlu sizsiniz.
evet.
Niye? Çünkü yabancı bir markanın e, markasını burada tescillemişsiniz. Onun üstünden şimdi bir şeyler yaratmaya çalışıyorsunuz. E, o adam da aynı işi yapıyor. Hani o hamburgerci olsa siz e, başkası olsanız anlayacağız. O da benzer işler yapıyor. Siz burada tescillemişsiniz.
Yani şurayı bir netleştireyim. Fuat,
Şunu, şunu bir, şunu bir,
Bir ortalık karıştı.
önce
biraz karıştı. Şunu bir dinleyelim. Ondan sonra soruya bir
bir de önce burası mı önce orası mı? Orası, orası da kıymetli yani. Orayı da bir tam anlayalım.
Evet. Yani e, neden orasının olsun ki efendim?
İlk bulan biziz ama herhalde değil mi? Çünkü
Biz de ismimizi koymuşuz.
Yani tarih çünkü nettir orada.
Bizim de orada bir tarihimiz var dediği gibi e, Ve biz Wilcare genel bir isimdir. Hatta başka bir şu anda Türkiye'de Will e, ismiyle bir firma var. Onlar da bizi Wilcare bize benziyor diye e, sanıyorum daha iyi anlayacaksınız. E, bizden bunu alıyor, biz karşı cevap yazdık onlara. Wilcare başka bir şeydir, andırmaz diye.
Peki sizin orijinalliğiniz nerede? Yani bütün bu dünyayı ayıran markayı falan bir kenara bırakalım. Siz ne katma değer koyabiliyorsunuz ki buna? Bu diğerlerinden ayrışıyor.
Birincisi uzaktan müdahale edilebilen bir sistem yok. Bizimkinde uzaktan müdahale edebiliyorsunuz hastaya.
Tamam, bu bir size ait bir patent olacak olursa.
Kesinlikle. İkincisi glukagon mekanizması.
Bilmiyorum bunun patent
Olabilir.
Glukagon mekanizmasını sağlayan diğer markalarda e, piyozo, bir tane var.
Bir tane var, bir tane var.
Piezoelektrik motor kullanılmıştı. Biz onda piezoelektrik motor kullanmayacağız. Daha sağlıklı bir D C motor kullanacağız. İkincisi yirmi dört saat monitörize edilen sistemde radyo frekans bağlantısı var. Yani cihazla birleşik değil. Yani şu sondaki bu cihazdan ayrı bir cihaz var. Bunun pili biterse, herhangi bir şey olursa, çünkü ufacık kalem pille çalışıyor. Onlar Avrupa'ya göre düşünüp yapmışlar. Bizim Türkiye'de, biz Türkiye'ye göre düşünüp yapmak zorundayız bu makineyi.
Bu ama bence sadece Türkiye'si yok. Bu dünyanın ürünü olur yani.
Evet.
Dünyanın projesi bu yani.
Dünya projesi.
Niye Türkiye düşünüyorsun?
Evet ama Türkiye'ye uyarladığımız zaman dünyada zaten geçerli bir sistem oluyor.
Burada isterseniz e, s- zamanımız e, çok çok dar.
Dar, zamanımız çok dar.
Bir e, e, sizin bir yorumlamanızı istiyorum e, Kemal
Evet.
Wilke, Wilke'yi Kemal Bey bir yorumlayın.
Bey. Yani bir bir otuz saniyede yani bu, bu olayın içinden bir çıkarın bizi.
Yani söylediklerini birazcık.
Evet. E, şimdi öncelikle öncelikle marka.
Kafamız çok karıştı.
Wilcare markası e, aynı sektörde, aynı alanda Kore'de, Güney Kore'de tescilli bir marka olduğunu ifade ettiniz.
Evet.
E, ama Türkiye'de tescil yok dediniz. Türkiye tescili öncelikle be, biz yaptık iddiasındasınız. Tabii ki bunu ortaya koymak lazım. Yani sizin yapmış olduğunuzu eğer siz Türkiye'de yapmışsanız, ama peki Güney Kore'deki firma dünyada hangi ülkelerde bu markayı tescil ettirdi? Bunu biliyor muyuz?
Onu da araştırdık, sadece Güney Kore'de. Başka bir yerde tescilleri yok.
Çünkü bu da bir risktir. Yani siz yarın bu bu ürünü ürettiğinizde Avrupa'ya ihraç etmeye kalktığınızda Avrupa'da bu marka varsa sizin önünüz kapanmış olur.
Polonya'da satıyorlar. Araştırdık efendim onu da. Ee, mesela e, Polonya'da satıyorlar ürünü. Bu ürünü, eski versiyon ürünü. Ve orada tescilleri yok. Şu anda Madrid protokolüne göre ben oraya da müracaat edip altı yüz elli sterlin sanırım yatırdığım zaman oranın da hakkını alıyorum.
Evet.
Tabii bu e, şöyle söyleyeyim. Ben bu işe neden girdim? Ben zaten bu işten veya bu işten bir şekilde bu işi bir şekilde para kazanıyorum.
Evet.
Fakat burada Türkiye'nin sosyal e, bir sorumluluğu vardır ve ben tip bir diyabetliler adına sosyal proje adına buradayım. Bakın bu çocuklar bu
Sosyal demeyin, bu önemli bir proje.
Evet, öyle
Çünkü
Sadece
ticari bir konu bu.
sağlık ve
sosyal dememek
Evet.
Aynı zamanda
lazım.
ticari bir konu, evet.
artık e, siz ismini daha doğru
ticareti var yani.
Evet.
e, koyacaksınız.
Ya bu değerli bir proje. Ee, biraz kafamız karıştı ama kendi aramızda değerlendirip bakalım sonda ne olacak.
Evet.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet.